AKINSOFT e-Ticaret programında dinamik sayfa oluşturma işlemleri. Dinamik sayfalar oluşturarak e-ticaret sayfanızın girişinde, alt veya üst bölümünde yer almasını istediğiniz tanıtım, duyuru ve benzeri kullanımlarınızla ilgili tüm özel sayfaları oluşturabilirsiniz. Bu sayede ihtiyaçlarınız doğrultusunda dinamik sayfalar oluşturarak müşterilerinizin bu sayfaları tıklamaları durumunda yönlendirme yaptığınız farklı sayfalara veya domaininize bağlı açılır sayfalara yönlendirmeler yapabilir ya da içerik alanından belirttiğiniz içeriğin görüntülenmesini sağlayabilirsiniz. Dinamik sayfa oluşturabilmek için öncelikle lisansınızda dinamik sayfa yönetimi modülünün bulunması gerekmektedir. Dinamik sayfalara e-ticaret panelinizin üst menüsünde yer alan site içerikleri dinamik sayfalar ekranından ulaşabilirsiniz. Şimdi de dinamik sayfanın içerisinde yer alan özelliklere değinelim. Başlık alanı oluşturacağınız dinamik sayfanın başlığını ekleyebileceğiniz alandır. Belirtmiş olduğunuz başlık pozisyona bağlı olarak seçtiğiniz alanda yer alacaktır. S E O link alanı oluşturduğunuz dinamik sayfanın arama motorunun anlayabilmesi için ürün dinamik sayfa linklerini bu alana belirtmeniz gerekmektedir. Meta Title alanı oluşturulan dinamik sayfanın Google indekslerinde görüntülenebilmesi için girilmesi gereken başlık alanıdır. Meta Key oluşturulan dinamik sayfanın Google indekslerinde görüntülenebilmesi için girilmesi gereken anahtar kelimelerdir. Meta Description alanı oluşturulan dinamik sayfanın Google indekslerinde görüntülenebilmesi için girilmesi gereken o dinamik sayfayı anlatan kısa açıklamalardır. Durum alanından oluşturmuş olduğunuz dinamik sayfanın aktif olması için durumunun yayında olması gerekmektedir. Eğer yayından kaldırmak isterseniz yine yayında değil olarak işaretleyip kayıt işlemini tamamlayabilirsiniz. Sıra alanından birden fazla dinamik sayfa oluşturduysanız eğer bu alandan sıralamaları belirleyebilirsiniz. Pozisyon alanından oluşturacağımız dinamik sayfanın hangi tipte veya hangi alanda gözükeceğini belirtebiliriz. Üst menü seçimi yapmanız halinde oluşturmuş olduğumuz dinamik sayfa sitenizin en üst kısmında kategorilerin yer aldığı alanda gözükecektir.
Sol menü seçimi yapmanız halinde oluşturmuş olduğunuz dinamik sayfa sitenizin sol tarafında yer alacaktır. Bu özellik temadan temaya göre farklılık gösterebilmektedir. Yani her temada bulunmamaktadır. Alt bölüm seçmeniz halinde sayfanın en alt kısmında hizmetler başlığı altında gözükecektir. Her tema ve yerleşim yerine göre değişiklik göstermektedir. Pop-up seçmeniz halinde e-ticaret sitenizin açılışında ekrana gelecektir. Pozisyon alanında bir de listede gösterme seçeneğimiz var. Bu ne işe yarıyor? Eğer ki oluşturacağımız dinamik sayfaya listede gösterme dersek bunu bir link olarak kullanabiliriz. Yani listede göstermediği herhangi bir alanda göstermeyiz. Fakat bunun U R L adresini farklı bir dinamik sayfada kullanarak yönlendirme yapabiliriz. Bu da bu işe yaramakta. Gösterim alanından oluşturulan dinamik sayfayı B iki B, B iki C olarak ayrım yapabilir ya da her iki tarafta da gösterimi sağlayabiliriz. Peki üst sayfadan ne yapabiliriz? Üst sayfa dinamik sayfanızı alt kategoriler halinde oluşturmanızı sağlar. Bunun için önce genel bir dinamik sayfa oluşturup sonrasında alt kategori olarak buradan oluşturma işlemlerini tamamlayabilirsiniz. Yani örnek olarak biz premium temalar diye bir dinamik sayfa oluşturduk ve sonrasında oluşturmuş olduğumuz yani premium tema bir, premium tema iki ve premium tema üçü içine girerek, yani bu sayfaların içerisine girerek üç sayfa bölümünden premium temalar seçtiğimizde, yani burada şunu demiş oluyoruz. Oluşturacağım dinamik sayfayı benim üst sayfada belirteceğim, yani üst sayfada belirtmiş olduğum dinamik sayfanın altında göster demiş oluyoruz. Bu alanda bu işe yaramakta. Yeni sayfada aç alanımız var. Bu alan işaretlenirse oluşturulan dinamik sayfa kendi bulunduğu sayfada değil yeni bir sayfada açılacaktır. Yani üzerine tıkladığınızda linkin farklı bir sekmede açılacaktır. Mobil menüde aç var. Mobil menüde aç ayarımızda işaretlendiği zaman mobil menüde dinamik sayfa olarak gözükecektir. Bunu işaretlemezseniz mobil menüde herhangi bir görünüm oluşmamış olacaktır. Yani gözükmeyecektir.
Eğer ki dinamik sayfamızın üzerine tıklandığında, yani linkin üzerine tıklandığında farklı bir sayfa yönlenmesini istiyorsak U R L alanına hangi sayfaya yönlendirilmesini istiyorsak ilgili adresi girmemiz yeterli olacaktır. Fakat biz yönlendirme değil de tıklandığı zaman oluşturmuş olduğumuz içeriğe erişmelerini istiyorsak da içerik bölümüne verilerimizi girerek kayıt işlemimizi tamamlayabiliriz. İçerik alanına ister metin ekleyebilir, ister resim ekle alanından sunucu bölümüne ilk önce görsellerimizi ekleyip daha sonrasında içeriğimizi ekleyebilir. Veya istersek de H T M L kodları girebiliriz. Dinamik sayfalardan ayrıca form oluşturma işlemlerini yapabiliriz. Yani örnekteki gibi müşterilerden bazı bilgiler talep edebiliriz. Veya istek öneri formundaki gibi firma unvanı, adınız, telefon numaranız gibi bilgileri müşterilerden isteyebiliriz form oluşturarak. Form işlemlerini oluşturabilmeniz için öncelikli olarak ayarlar, iletişim ayarları, mail oluşturma işlemlerinden ve sistem mail tanımlarında mail ayarlarınızın yapılı olması gerekmektedir. Eğer ki yapılı değilse zaten form oluştursanız bile kaydedilen veriler mail adresinize gelmeyeceği için oluşturmuş olduğunuz formun da bir anlamı kalmayacaktır. Galeri resimleri klasör yolu var. Bu alandan daha önce eklemiş olduğunuz resimleri seçebilirsiniz. Eklemiş olduğunuz dinamik sayfada seçilen resimler görüntülenecektir. Broşür sayfası alanını işaretlerseniz galeri resimleri yolu alanından seçmiş olduğunuz resimler broşür sayfası olarak yayınlanacaktır. Broşür sayfası oluşturmak isterseniz AKINSOFT E-Ticaret programında kampanya broşür katalog sayfası oluşturma adlı makalemizi inceleyebilirsiniz. Nofollow alanımız var. Nofollow alanında eğer ki bunu bu alanı işaretlersek Google botları tarafından sayfamız indekslenmeyecektir.